Hey, yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Dyrroth kahramanını oynayacağız. Fakat alışılmışın dışına çıkıyoruz, biliyorsunuz ki ben her hero'yla üç mid deniyorum ve hero'nun hyper carry olarak gücünü deniyorum. Sizlere de bunu gösteriyorum. Bu seferki kahramanımız Dyrroth, e, King of Fighters kostümümüz de var. Orochi, Chris. Bakalım üç midde neler yapabilecek çift buff'la. Ben iyi olacağına inanıyorum. Sizler de videoyu beğenirseniz like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız yüz bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi rakibe baktığımız zaman Tick, Angela, Esmer, Badang ve Hanabi gibi hero'lar var. Bizde Dyrroth, Masha, anlık hasarı yüksek iki hero'muz var. Gord var. Khufra ve Atlas aldık ki e, Esmeralda'yı C C'lemek gerekiyor. Yani Esmeralda'yı durduramazsak bizi çok pis döver yanında Angela'sı ile birlikte. Ki slow manyağı yapıyor Angela, biliyorsunuz. Nefret ediyorum. Umarım güzel geçer. Bu arada bu videonun altına arkadaşlar ilerleyen günlerde istediğiniz e, hero'yu yazarsınız. Hangi hero'yu ne şekilde oynamamı istediğinizi yazarsanız ve en iyi like hangisine gelirse en çok like, e, onu oynamayı düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. E, ne bileyim, hiç oynamadığım bir hero olur. E, onu denememi istersiniz. Onu deneyebilirim. Tabii bilgisayardan oynadığım kadarıyla. Ee, ne bileyim, troll yapmamı isterseniz troll yapabiliriz. Sıralı maçında ya da klasik maçında olabilir. Yorumlara belirtin, en çok like'ı hangi yorum alırsa o içeriği yapmayı düşünüyorum. Haftada bir videoda bunu gerçekleştireceğiz. Sizlerden böyle isteklerde bulunacağım ve yorumlardan en çok like alanı seçip oynamayı düşünüyorum. Evet, bakalım. Şimdi şuradan bir Raptor Palası ile başlayalım biz.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Orman hasarı da çok yüksek olduğu için takılacağımızı zannetmiyorum.
All troops deployed!
Maşa alt lane güzel. Valla bunların şey basacak basma ihtimalini düşünmüyorum bile. Açaydım gollarımı gitme diyeydim gibi yürüyor ya şu karakter, beni tribe sokuyor. Ana dedi, oyun kilitlendi, ne oldu lan? Kaldım orada.
いずれみんな死ぬんですよ。
Aga bu nasıl bir ses? Çok tuhaf bir sesi var. Ve oyunda lag mı var yoksa ee, benim cihaz mı kasıyor onu çözemedim. Tuhaf geliyor sanki bana şu an ekran. Geç basıyor gibi skill'lere. Hani M S yok ama hafif bir gecikme söz konusu gibi. Neyse dur bakalım, alışacağız.
みんな死ぬん ですよ。
Ya da bugünün ilk oyunu olduğu için bana öyle geliyor.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Şurayı alalım. Gideceğiz. Abi şimdiden iyi vurmaya başladık. Çift buff'la. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
いずれみんな死ぬんですよ。
Geldim. Gir gir gir, korkmayın, girin. Ah. Biraz geri kaçtılar. Ya şu Angela var ya. Beni tribe sokuyor şu Angela. Nefretimsin Angela. Seni asla unutmayacağım. Ha böyle bir şey olabilir mi ya? O öldü.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Gel bakayım buraya.
はい、死んでください。
Bu da öldü. Geldi. Ölür bu. Çok güzel. Maniac gelir oradan. Aa, çaldı. Çaldı. Maniac'ımı çaldı. Maniac'ım gitti.
さあ、そうね。
Neyse canı sağ olsun. Güzel bir gankti. Arkadan gelenleri de çok rahat bir şekilde topladık. Yalnız ormanlarımı artık bir salsam mı be? Şimdi ben burada dayanıklı botlar çıkacağım. Şu dayanıklı botlarımızı bir alalım artık.
いずれみんな死ぬんですよ。
Abi Angela falan aşırı slowluyor. Ona bir şeyler yapacağız. Alt lane'de kim var? Rakipte Badang. Ee, Badang'ı durdurmamız gerekiyor.
さあ、焼き尽くそうね。
Geliyorum. Mavi çıkacak benim de adama keşke kendini göstermeseydim be. Geliyorlar. Bakın buradalar, beni gördüler. Gelin mavilerini basalım.
みんな死 ぬんですよ。はい、死んでくだ さい。
Çok güzel. Biri gitti. Bu da gider.
Resurrecting soon.
Harika, duvara girdi.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Hay kalkanı ne diyeyim. Güzel bir kill aldık oradan. Turtle alalım hemen hızlı bir şekilde.
いずれみんな 死ぬんですよ。
Alalım onu da. Güzel. dokuz stack oldu. Bence abi Hyper, Hyper Dyrroth'ta hiç fena değilmiş.
An ally has slain the turtle.
Yani bu Hyper denediğimiz kaçıncı karakter acaba?
虫けらにしては よく頑張ったね。
Ve hepsinde de güzel sonuçlar elde ettik. Yani artık keramet Hero'da değil, Hyper Carry yapanda, düzgün yapan kazanıyor arkadaşlar.
さ あ、焼き尽くそうね。
Öyle bir şey var. Şimdi bir dakika geleceğim hemen.
An enemy has been slain.
Çok iyi. Gord da yukarıda onu aldı. Ben bir red'e döneceğim. Oraya gitmenin bir mantığı yok.
Hemen şu red'i alayım.
よく頑張ったね。
Geleceğim. Yukarıda bizimkiler ölüyor mu? Vallahi bizimkileri dağıtmışlar. Şey, bizimkiler onları dağıtmış. Yani iki vs üçte alıyorlardı neredeyse. Tabi Angela daha henüz ultisini kullanmadı galiba. Ha, şimdi kullanmış. Anam.
いずれみんな死ぬんですよ。はい、死んでください。
Lan. Alayı kaçtı be.
虫けらにしてはよく頑張ったね。死んでください。
Lan oğlum. Gel buraya. Gel buraya kırmızı şortlu. Adamlara bak, dağıttılar bizi be.
いずれみんな死ぬんですよ。
Biri base atıyor. Gord base atıyor. Kulenin içinde. Şuraya bir uçayım.
さあ、焼 き 尽くそうね。
Burada kimse yok, boş. La kulenin içine mi girdin? Geldim. Anam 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 anam. Git buradan. Ha, ölüyordum az da. on sıfır yaptık şu an skoru.
みんな死ぬ んですよ。
Evet, can çalmamızı da aldık. Daha bu saatten sonra herhalde kolay kolay tutabilen olmaz diye düşünüyorum.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Tamam, gel böyle. Turtle alacağız birazdan.
Resurrecting soon.
Adamlar bize oyunun başında bir kızdı. Bir lagaluga yaptı. Lan dedi, dyrroth dedi, mit ne alaka dedi. Saçma sapan şey yapıyorsunuz dedi. Ama şu an bence bakayım pişman olmuş mu? Oo, kapat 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 kapat. Okumadım orayı ama kesin küfürler var. Bakacağım, çok merak ettim. Çakma Onur, çakma Onur. Dyrroth gerçek misin? Çakma. Aman tanımış beyler, kaçın. Çakma diyor ama.
いずれみんな死ぬんですよ。
Your team destroyed a turret.
Oo, hadi. Hazır mısın?
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Woohoo! Parti başlasın. Ölme kız, geliyorum. Kurtaracağım seni.
Kill. Triple kill.
Gel lan buraya. Crazy. Crazy Maniac Maniac gitti. Crazy Maniac bizi manyakladı bro. Vermedi manyağımızı.
みんな死ぬんですよ。
Vay be kardeşim, verseydin manyağı ne olurdu be. Bir manyak atamatik içimde kaldı. Birini Atlas çaldı, bir de sen kaçtın.
さあ、焼き尽くそうね。
Bir manyaklara doyamadım yazamadım yala başla. Vay be. Artık şey yazacağım başta. üçte üçlere doyamadım. <laughs> Kankam.
虫けらにして はよく頑張ったね。
Lan nereye gidiyorsun? Deli.
はい。
Hadi be, çok kötü bir ultiydi benim için. Hiç atmasaydım da olurmuş.
みんな死ぬんですよ。
Hemen şuradan red alayım.
Güzel. Geleceğim birazdan.
虫け らにして はよく頑張ったね。
Ya bir de geçen gün abi dondurma yedim. Boğazlarım bir şiş bir şiş. Böyle yutkunurken var ya acı çekiyorum ya. Aa, parti var ve beni çağırmıyorsunuz. Aşk olsun size ya.
いずれみんな死ぬんですよ。はい、死んでください。
Arkadaşlar.
Been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Double kill.
Lan o nasıl bir fiskeydi? Kör oldum arkadaş.
Your team destroyed a turret. Soon.
Niye öyle bir şey yaptıysam ben? Alırım diye mi düşündüm? Ne yaptım acaba?
さあ、焼き尽くそうね。
Kötü bir slice. Fail olduk. Tamam. İlk iki itemi çıktık. Ee, şimdi bir bitmeyen savaş çıkarım.
いずれ死ぬんですよ。
Abi Angela çok slowluyor. Böyle fightlarda tribe sokuyor beni.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Athena almamam lazım. Ona bir dikkat etmem lazım. Bu build'de otomatik Athena var çünkü.
Destroyed a turret.
Şey aldı lan.
さあ、焼き尽くそうね。
Ana be.
はい、死んでください。
Aa, ayıptır be. İnsan insana yapmaz bunu.
Legendary. Double kill. An ally has been kill.
Hadi geldi bu sefer manyak. Aa!
White
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim.
Your team destroyed a turret.
Ah, kahroluyorum arkadaşlar. Kendimi bıçaklayacağım birazdan. Bu nedir ya?
Sorry.
Abi herkes yaptı bak sırasıyla.
いずれみんな死ぬん ですよ。
Önce Atlas yaptı. Sonra rakipten Angela vermedi. Sonra bizim Kufra çaldı. Vay be. Vay be. Eyvallah. Manyak atmak bize haram.
虫けら にしてはよく頑張ったね。
Aynen öyle. Manyak atmak bize haram abi.
Request back.
Geldim.
いずれみんな 死ぬんですよ。
Kız nereye kaçıyorsunuz?
はい。
O ikisi de öldü.
Legendary. Double kill.
Helal.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Legend.
Aa, gitti ki. Manyak atana kadar bitirmeyeceğim oyunu. Hadi gelin. <laughs> Oo Göktuğ Bey ne güzel red çalmışsınız öyle.
Lord resurrecting.
Ne güzel çalmışsınız öyle dedim he.
Destroyed a turret.
Vay. Tabii ya. Tabii ya. Tabii ya. Onur abinizin öyle. Bırak ama. Git ama.
いずれみんな死ぬんですよ。
<laughs> Şimdi Athena vardı bu build'de. Athena'yı değiştirip ben bir e, kahin almak istiyorum şuradan. Hasarım zaten yerinde.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Geldim. Hadi bunu çaldıralım.
An ally has slain
Atlas çok iyi tuttu ama bir tanesini tutmuş.
いずれみんな死ぬんですよ。
Ya ben aşırı
はい、死んでください。
slow yiyorum. Oradan çıktım geri.
虫けらにしてはよ く頑張ったね。
Biski ulti adamdır. Çok iyisiniz. Tigreal niye tek başına acaba ee, zorluyor onu merak ediyorum ben. Adamlar bayağı öldü. on sekiz sıfır dört.
いずれみんな死ぬんですよ。
Geliyorum. Redimi de aldım.
Your team destroyed a turret.
Aman ha, dikkat et lan, dikkat et lan.
Ally has
Oy. Abi ben gelince herkes geri kaçıyor. Artık nasıl bir korku saldıysak adamlara. Adamlar görünce üç kişi birden geri kaçıyor. Mavi yok da neyse, o kadar da önemi yok.
あ、焼き 尽くそうね。
Ya şu yukarıya doğru bir gidelim. Nasıl ama base efektim? Oy, hadi alın onu.
虫けらにしては。
Hadi al onu. Oba!
enemy has been
Angela da geldi. Aa, ne güzel çaldılar.
triple kill.
Vay be. Global çalıcılar be. Bak ben manyak atamam şimdi, gider başkası atar. Çok üzülürüm. Ben bir base atacağım.
あ、焼き尽くそうね。
Şaka yaptım, atmıyorum. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Kankam çok iyi vuruyorsun bak. Sen çok tehlikeli vuruyorsun, git buradan. Vazgeçtim, ben şuradan canı fullleyeceğim. Şimdi bakın abi, Dyrroth'un en sevdiğim özelliği.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Bir maviye giriyorsunuz abi, can fulleniyor, çıkıyorsunuz oradan. Çok güzel bir olay. Ee, bir Yuzong, iki Dyrroth artık benim için. Yuzong da fena değil yani ha. Beyler yanlış olmasın.
はい、死んでください。はい、死んでください。
Lan oluyor, lan oluyor. Abi sonunda öldüm.
ああ、怒りが。
Sonunda beni mahvettiler.
Enemy double kill.
Ölmek bizim de hakkımız. Abi kaç dakika olmuş? Ee, on iki buçuk dakikadır oyunun içerisindeyiz. Bu on iki buçuk dakikada on dokuz kill, sekiz asist almışız. Bir lord, üç kaplumbağa, sekiz kule almışız. kırk dört nokta iki K gold var. Hani adamlar daha henüz kule yaramadı fark ettiyseniz. Vuramadı, o kadar iyi ganklerle e, adamlara baskıyı kurduk. on iki K gold kasmışım. Rakibin en iyi kasını yedi bin sekiz yüz. Yani şu an ben full artı fullüm yani. Hangi itemi alırsam alayım on numara vuracağım. E, Badang çok vurdu yiyip bitirmeden dolayı. Hanabi arkadan boşluk buldu. Çok fazla vurdu. Aslında ben orada biraz şeye güvendim.
あ、焼き尽くそうね。
Kıyamet Kraliçesi kanatlarıma güvendim ama yemedi.
Wait.
Geliyorum. Bekleyin.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Şimdi ya bak Tige. Çok çılgın. Ben şu üst lane'den oyunu bitirmeye odaklı oynayayım. Kim Badang? Badang'ın sesi geliyor çünkü oradan. Şuradan abi ben aralarına girerim, oyunu bitiririz.
よく頑張ったね。
Ya da en kötü ben bir şöyle yapacağım. Ee, bunu sat abi. Ee, buradan fırtına alacağım.
An enemy has been slain.
Fırtına almamın sebebi de hem biraz hız hem de hafif bir kritik hızlı vurmak.
Double kill. Enemy double kill.
Oo, oo. Baba Yaga, adamlara gel.
You destroyed a
Evet, fırtınamı da aldım. Önüme Angela düşecek şimdi. Düştü.
You have slain soon.
Evet, Angela'yı da aldık.
ください。
Shut down.
Evet, bunu da aldık.
Triple kill.
Hiç beklemeden dribble'ımızı yaptık. Fırtınanın gücü adına. yirmi iki bir sekiz güzel bir maçtı arkadaşlar.
さあ、
Kuleye beş yüz beş yüz vurduk. Vallahi ben oynarken çok keyif aldım. İnanılmaz keyif aldım. Yani Dyrroth kahramanını ben dahil izleyicilerim aşırı derecede seviyorlar. Çok güzeldi. Çok muazzam bir oyundu benim için. Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Ama bir manyak alamadık. Ee, buna çok üzüldüm gerçekten. on beş nokta beş almışım. yirmi iki bir sekiz. Şimdi şöyle takıma destek vereyim. Yoktu. Püh, bir üç dört. <laughs> yüz on altı K hasar vermişim. doksan iki K hasar almışım. Yani bir Atlas yüz altı K hasar almış. Ee, ikinci tanklayan ben olmuşum. altı bin dokuz yüz kule hasarım var. Ortalama. Maşa'nınki çok daha fazla ki deli gibi kule hasarı veren bir kahraman. yüzde seksen üçte takım savaşı oranım var. otuz savaşa katılmışız oyun içerisinde. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Abone olup like atmayı tekrardan unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.